Zaman örf öyleymiş, ona göre fetva vermiştir. Şimdi arkadaşlar bize bir şey sordukları vakitte biz neye göre hüküm veriyoruz? yirmi sene sonra olacak bir şeye göre değil, şu anda örfte yaşadığımız duruma göre, şartlara göre hüküm veriyoruz değil mi?
Şu anki fiyatlar.
Şu anki duruma göre. İmam-ı Azam Efendimizin yaşadığı dönemde de giriş katlar daha değerliymiş, ona göre hüküm vermiş. Haşa, yoksa imam bilmediğinden değil ki yani. Sen kimsin ki?
Örf o zaman öyleymiş.
Ha. O zaman örf öyle öyledir. İmam-ı Azam Efendimizin zamanında siyah renkli kumaş çok iyiymiş, çok pahalıymış. Ne olursa olsun siyah renk çok değerli. Emeviler siyah giyiyorlarmış devamlı. Hep siyahı tercih ediyorlarmış. Ama daha sonra ne oldu? Şimdi mesela siyaha itibar eden var mı?
Yok.
Yok. Şimdi
Siyah.
Hocam e, peki o zaman hükümler güncellenmeli değil mi normalde? O zamana göre.
ayet ve hadise sabit olmayan hükümler, yani örfle alakalı olan hükümlerde örfün değişmesiyle hükümlerin değişmesi bir sıkıntı meydana getirmez.
Evet.
Tamam mı?
Ama e, bir çıkıp derse ki din güncellenmesi lazım.
Ha, o zaman kafir olur.
Allah muhafaza etsin.
Tamam, orada kafir olur o zaman. O zaman durum değişiyor, tamam mı? Tagayyurul ezman bi tagayyurul ahkam, tamam mı? Hükümlerin değişmesini mecellede kayda vardır. Zamanın değişmesiyle hükümler değişir ama hangi hüküm? Ayet ve hadiste sabit olmayan, nasıl sabit olmayan hükümler, örfe ve adete dayalı olan hükümler değişir.
Evet.
Tamam mı?